İşçilerinin, kepçe operatörünün ana boruyu patlatmasıyla başlayan bir soğuk geçen bir süreci başlattılar. Dün akşam biz oraya gittik. UDAŞ görevlileri, belediye görevlileri oradaydı. Alabildiğimiz kadar bilgi aldık. Kendileri tamiratı kaynağı aşağı yukarı başkanım 7'ye doğru falan bitirdiler.
7 civarında.
Ve 50 tane ekip geldiğini söylediler. Çevre illerden, İzmir'den, en çok da İzmir'den teknik eleman geldiğini söylediler. Ve sabaha kadar bütün herkesin doğalgazının açılacağını söylediler. Bakın biz montlarla oturuyoruz. İsmet Paşa'nın göbeğinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlığında hala doğalgaz gelmedi. Birincisi UDAŞ görevlilerini bu konuyla ilgili açıklamaya davet ediyorum. İkincisi, bugün dediler ki doğalgazı işte UDAŞ gelecek, açacak arkadaşlar, bunu yapacaklar. Arkadaşlar, patlama oldu, bir kazadır, geçmiş olsun. Can kaybının şu an itibariyle olmaması sevindirici. Ancak el insaf, çıkıp bir açıklama yapın. Yetkililer neredesiniz siz? Halk bizi arıyor, soruyor. Ne diye soruyor biliyor musunuz? Diyorlar ki ne? Gazımızı açalım mı açmayalım mı? Biz de patlar mıyız diye soruyorlar. Bizler teknik eleman değiliz. Tabii ki başımıza bir iş gelmiş olabilir. Hep birlikte biz bu süreci atlatalım diyoruz ancak halkı bilgilendirme görevi teknik elemanlarındır. Para alırken çok iyi. Bir gün bile para ödemediğinde doğalgazı kapatan UDAŞ yetkilileri. Sadece 3-5 mesaj atarak olmaz. Böyle bir sorumsuzluk olmaz. UDAŞ yönetimi başta olmak üzere, Sayın Belediye Başkanı Mehmet Çakın başta olmak üzere istifa etmelidirler. Bununla ilgili gerekli soruşturmalar net bir şekilde araştırılmalıdır. Sayın Vekilimiz mecliste tüm herkesi, çevre illeri göreve davet etti. AK Parti Uşak Milletvekili İsmail Güneş çıktı, dedi ki doktor bey, siyasi rant elde etmeye çalışıyor. Sayın Vekilim, ne siyasi rantı? Uşak'ta insanlar ölmek üzere. Bununla ilgili kim açıklama yapıyor? Sayın Valim, lütfen bu işe el atın. Böyle olmaz. Belediye yetkilileri sadece saklanarak, sadece kendi işlerine geldiği zaman konuşarak bu işi yürütemezler. İnsanlar risk altında. Ben patlama bölgesine çok yakın bir hastanede çalışıyorum, tıp merkezinde. Sanki 6-7 şiddetinde deprem olmuş gibi hepimiz aşağı koştuk. Yazık arkadaşlar. Madem UDAŞ gelip bunu açacak, kardeşim uyarın. İnsanlar soğuktan hasta olacaklar. Bu zorlu süreçte, bu salgın sürecinde, Covid döneminde insanları bu şekilde yüzüstü bırakmaya kimsenin hakkı yok. Biz her zaman kazanın olabileceğini, yan etkilerin, sıkıntıların yaşanabileceğini biliyoruz. Burada sorun şu. İnsanlar Aybey'den tutun Cumhuriyet Mahallesi'ne kadar, İsmet Paşa'dan tutun Şeref Caddesi'ne kadar birçok kişi beni arıyor. Diyor ki neden gazımız açılmadı? Bu patlamadan sonra biz gazımızı açalım mı? Teknik bir soru soruyorlar ya, çok zor bir şey değil. Çıkın insanlara deyin ki gazınızı açmayın. Açacaksanız böyle açın ya da bekleyin kardeşim, ölmekten iyidir 2 gün daha üşümek. Bu açıdan her şey para değildir. Her şey hizmetten ibarettir. O koltuğa kim gelirse gelsin, babamız olsa eleştireceğiz biz. Yanlış yapanı eleştirmek bizim görevimizdir. Kamu görevidir. Montlarla bizi oturtmaya mahkum edenler bunun hesabını mutlaka ama mutlaka vermelidir.
Yangınları gördük orada arkadaşlar. İnsanlar götürüldü. Devlet hastanesinde birçok yetkiliye ulaşamadım. Ama sempatik ilişkilerle aldığım bilgiye göre 2 tane arkadaş yoğun bakım aldı yanıklar nedeniyle. Toplam gelen oraya 3 tane. Çocuk hastanesine sevk edilen bir tane çocuk. Mevcut ismini vermeyeyim, özel hastaneye götürülen bir ya da 2 kişinin olduğu söyleniyor. Şu an itibariyle duyduğum, aldığım hiçbir bilgide ölüm mevcut değil. İnşallah da herhangi bir vatandaşımız hayatını kaybetmez. Ben buradan vatandaşlarımıza bilgi aldıkça bunu aktaracağımı, ne yazık ki basınla birlikte biz oraya gittik, bilgiyi biz vermek zorunda kaldık. Değerli arkadaşlar, lütfen rica ediyorum. Bu kadar çok teknik elemanınız varken kafanızı kumun altına sokmayın. Çıkın bir açıklama yapın insanlara. En azından bilgi verin ki insanlar bir rahatlasın. Daha sonra bu işin soruşturması sürecektir. Bizler de, ben il başkanı olarak, Ali Karaoba olarak ve ilçe başkanı kadın kolları olarak biz bunun takipçisi olacağız. Kimin hatası varsa, yanlışı varsa yargı önünde mutlaka hesap verecektir. Hepinize saygılar sunuyorum.